Merhaba değerli arkadaşlarım. Şimdi birlikte çokgenlerle ilgili sorular çözeceğiz. yirmi yirmi iki civarı. Soruların çözümüne geçmeden şöyle bir konuyu özetlemekte yarar var. Temel noktaları şöyle bir hatırlayalım önce. Biliyorsunuz çokgen kenar sayısı üç ya da daha fazla olan şekillerdi. Bir çokgende kenar sayısı köşe sayısına her zaman eşittir. Basit gibi görünüyor mu arkadaşlar? Önemli konular bunlar. Bir çokgende bir iç açı ile dış açının toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasına köşegen diyoruz. En kenarlı bir çokgende bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilebilir. Bu köşegenler çokgeni n eksi iki tane üçgene ayırır. Örneğin sağ tarafta dörtgen var. Dörtgende herhangi bir köşeden sadece bir tane köşegen çizebiliriz. Kenar sayısı dört. Bakın dört eksi üç nedir? birdir. Gördüğünüz gibi herhangi bir köşeden bir tane köşegen çizebildik. Ve bu köşegen dörtgeni ne yaptı arkadaşlar? İki tane üçgene ayırdı. dört eksi iki, iki. Belki de bu konunun özü şurası arkadaşlar. Çokgenlerin iç açılar ölçüleri toplamını bulmak için üçgen sayısını yüz seksen ile çarpıyoruz. Daha doğrusu n eksi iki çarpı yüz seksen ile buluyoruz iç açılar ölçüleri toplamını. Çokgenlerin dış açılar ölçüleri toplamı sabit değişmez. İster eşkenar üçgen olsun, ister üçgen olsun, ister dörtgen olsun. Hepsinin de dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi de düzgün çokgene ilgili önemli noktaları bir hatırlayalım. Kenar uzunlukları eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Düzgün çokgenlerin iç açılar ölçüleri her zaman birbirine eşittir. Aynı şekilde kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Sağ tarafta görüyorsunuz eşkenar üçgen, düzgün beşgen, kare ve düzgün altıgen. Düzgün çokgende bir iç açının ölçüsünü bulmak için iç açılar ölçüleri toplamını kenar sayısına böleriz ya da köşe sayısına böleriz. Çünkü bütün köşeler birbirine eşit. İç açılar eşit olduğu için düzgün çokgenlerin dış açılar ölçüleri de eşittir. Dış açılar ölçüsünü bulmak için bir düzgün çokgende üç yüz altmışı ne yaparız? Kenar sayısına ya da köşe sayısına böleriz. Nitekim sağ tarafta örneğin düzgün altıgenin bir iç açısını ya da dış açısını bulmak istersek önce dış açısını buluruz mesela. üç yüz altmışı altıya böleriz. Nedir? altmıştır. Dış açı altmış olduğu için iç açı ile dış açının toplamı da yüz seksen olduğu için bir iç açısı nedir? yüz yirmi derecedir. Ya da şu formülden de buluruz arkadaşlar. Yine aynı yere varacağız. Zaten genelde de düzgün çokgenlerde soru çözerken dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış sabit olduğu için genelde bu formülü kullanırız. Şimdi bu tekrardan sonra, bu özetten sonra soru çözümlerine geçebiliriz.
Dediğim gibi arkadaşlar yirmi yirmi iki civarı soru çözeceğiz. Bu konuyla alakalı karşımıza çıkabilecek olan birçok soruya yer vermeye çalıştım bu dersimizde. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Bu soruya cevap verirken iç açıları da kullanabiliriz, dış açıları da kullanabiliriz. Ama benim size tavsiyem düzgün çokgenlerde dış açılar ölçüleri sabit olduğu için, daha doğrusu genel olarak sabit olduğu için dış açılar ölçüleri toplamını kullanmak işimizi daha da kolaylaştırır. Bu bir düzgün çokgen olduğuna göre bunu temsil eden şöyle bir tane düzgün çokgen çizmeye çalışalım. Kenar sayısını bilmiyoruz. Bir iç açısı yüz kırk derece. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Öyleyse bir dış açısı ne olacak? İkisi bütünler olduğu için iç açıyla dış açı kırk derece olacak. Dış açı hep aynı olacağı için, hepsi de kırk olacağı için köşe sayısını bulmak için ne yapalım? Dış açı zaten üç yüz altmış sabitti dış açılar ölçüleri toplamı. üç yüz altmışı kırka bölersek cevap nedir? dokuzdur. İç açıların ölçüleri toplamı dış açılar ölçüleri toplamının yedi katı olan çokgenin kenar sayısı kaçtır? İç açılar ölçüleri toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksendi. Dış açılar ölçüleri toplamı zaten üç yüz altmış sabitti. İç açılar ölçüleri toplamı yedi tane üç yüz altmışa eşitmiş. Şuradan o anlaşılıyor. Şunları sadeleştirirsek iki, n eksi iki eşittir on dört, n eşittir on altıdır. Düzgün bir çokgen olduğu için yine burada ne yapalım? Dış açıyı kullanalım. Dış açıyı bulursak iç açı zaten bunun bütünleri olduğu için iç açıyı buradan bulabiliriz. Düzgün yetmiş iki gen olduğu için dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış, yetmiş ikiye bölersek nedir? beş derecedir bir dış açı. Dış açı beş derece ise bunun bütünleri olan iç açı da nedir? yüz yetmiş beş derecedir. Bir düzgün çokgenin bir dış açısı hangisi olamaz demiş. Düzgün çokgende dış açının ölçüsünü bulmak için üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyoruz. Öyleyse üç yüz altmışı dış açıya böldüğümüzde tam sayı çıkması gerekiyor düzgün çokgen olması için. Tek tek baktığımız arkadaşlar bunların hepsine üç yüz altmış yüz yirmiye tam bölünür. doksana da tam bölünür. yetmiş ikiye de tam bölünür. yirmi dörde de tam bölünür. Ancak üç yüz altmışı kırk sekize bölersek kenar sayısını bulamayız. Öyleyse bu bir düzgün çokgen olmaz. Bu nedenle cevap D şıkkıdır. Bir iç açısı dış açısının beş katı olan düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır? Sayısının formülü n eksi iki idi. Az önce tekrar etmiştik. Öyleyse kenar sayısını bulmalıyız.
İç açı dış açının beş katıymış. Şöyle modelleyelim. Dış açısına x dersek iç açısı nedir? beş x'tir. İkisinin toplamı yüz seksen oluyor. Buradan da x eşittir nedir? otuz derecedir. Bulmuş olduğumuz açı düzgün çokgenin bir dış açısı. Bir dış açısı otuz derece ise kenar sayısını bulmak için üç yüz altmışı otuza bölmemiz yeterli. Buradan da nedir? N on ikidir. Kenar sayısını bulmuş olduk. Öyleyse bir köşeden geçen köşegen sayısı nedir? on iki eksi ikiden ondur. Altıncı soruda verilen çokgen bir beşgenmiş. Bizden iç açılarının bir tanesi isteniyor. Dört tanesi belli. İç açıların ölçüleri toplamından da gidebiliriz. Dış açılardan da gidebiliriz. Konuyu özetlerken demiştim. Dış açılar ölçüleri her zaman sabittir. üç yüz altmıştır. Bu nedenle üç yüz altmışı kullanabiliriz. Dış açıları bulalım. seksen, yetmiş, şurası elli, şurası yetmiş. Hepsinin toplamı ne olmalı arkadaşlar? Şuraya da y dersek üç yüz altmış olmalı. Hepsini topladığımızda yetmiş, seksen, yüz elli, iki yüz, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş artı y eşittir üç yüz altmış. Buradan y ne olur? doksan derece olur. A köşesinin dış açısını bulduk. doksan derece. Öyleyse x nedir? doksan derecedir. Evet, yedideyiz. İç açıların bazıları yüz elli, yüz kırk, yüz otuz olan çokgenin diğer iç açıları eşit olup yüz yirmişer derecedir. Buna göre çokgenin kenar sayısı kaçtır demiş. Kenar sayısı bilinmediği için iç açıların ölçülerinin toplamını bulamayız. Öyleyse burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Bu tip sorularda üç yüz altmışı kullanacağız. Çünkü dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış sabitti. Verilenleri şöyle bir yazalım ki daha kolay yorum yapabilelim. yüz elli, yüz kırk, yüz otuz. Diğerleri hep eşitmiş. Birkaç tanesini yazalım. Diğer köşeler hep yüz yirmi derece. Bir de bunların dış açılarını yazalım. Şurası otuz, kırk, elli, yüz yirmiler zaten hep aynı. üç tane köşe belli. Bu üçü şöyle bir yazalım. üç tane köşe artı. Diğer köşelerin sayısını bulmak için önce ne yapalım? üç yüz altmış dereceden bu üçünün toplamı olan yüz yirmiyi çıkaralım. iki yüz kırk derece. iki yüz kırk derece arkadaşlar diğer altmışların, daha doğrusu diğer dış açıların toplamı. Kaç tane altmış olduğunu bulmak için iki yüz kırkı altmışa böleceğiz. Buradan da dört buluruz. Demek ki dört tane köşe daha var. Elimizde zaten üç köşe vardı. üç artı dörtten yedi tane köşe. yedi tane köşenin olması ne demek arkadaşlar? Kenar sayısında yedi olması demektir.
Verilen çokgen bir düzgün beşgenmiş. X ve Y açılarının farkı isteniyor. Düzgün beşgen olduğu için arkadaşlar iç açıların ölçüleri toplamını bulabiliriz ya da dış açıdan da gidebiliriz. üç yüz altmışı beşe bölersek arkadaşlar bir köşenin dış açısı yetmiş iki derece olur. Öyleyse iç açısı ne olacak? yüz sekiz derece olacak. Çünkü ikisi bütünlerdi. Şurası da yüz sekiz. A B ile B C eşit olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgendir. Öyleyse taban açılar nedir? Eşittir. Geriye yetmiş iki derece kaldığı için otuz altı, otuz altı. A köşesi de yüz sekiz olduğu için burası otuz altı ise C A E açısı, daha doğrusu X nedir? yetmiş ikidir. Bizden ikisinin farkı isteniyor. yetmiş iki eksi otuz altı nedir? otuz altıdır. Verilen çokgen bir düzgün çokgen olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşittir. Bunu şöyle vurgulayalım. Bunu vurguladığımızda B C D üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu karşımıza çıktı. Öyleyse C B D açısı ile C D B açısı birbirine eşittir. Bunlara ne diyelim? X diyelim. Düzgün çokgenin bir iç açısı ne oldu? Buraya X deyince yüz otuz beş artı X oldu. Öyleyse C köşesi de yüz otuz beş artı X'tir. B C D bir üçgen olduğu için üç açının toplamı yüz seksen derecedir. Kaç tane X var? üç tane X artı yüz otuz beş eşittir yüz seksen. üç x kırk beş olacağı için X eşittir on beş. Biz X'i bulmakla bir köşenin kaç derece olduğunu bulmuş olduk. yüz otuz beş artı on beş yüz elli. Şurası yüz elliymiş. Öyleyse bir dış açı ne olur? otuz derece olur. Düzgün çokgen olduğu için bütün dış açılar otuz derece. Dış açılar ölçüleri toplamı da üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmışı otuza bölersek kenar sayısı nedir? on ikidir. Verilen çokgen düzgün beşgen olduğuna göre A B'de iki tane kırmızı tik olduğuna göre bütün kenarlarda aynı işareti kullanabiliriz. Hepsi çünkü birbirine eşit. Şurası da zaten iki tık, iki kırmızı tık eşit olarak verilmiş. Düzgün beşgen olduğu için her bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. B C D de yüz sekiz derece. Öyleyse şurası altmış sekiz derecedir. C F D üçgeni ikizkenar üçgen. Bakın F D ile C D eşit. Öyleyse C açısı ile C F D açısı eşit olmalı. Çünkü taban açıları bunlar. İkisinin toplamı yüz otuz altı olduğu için D köşesi F D C açısı kırk dört derecedir. Yine bakın D düzgün beşgenin bir köşesi. Öyleyse şurası yüz sekiz derece olacağı için yüz sekizden kırk dördü çıkararak F D açısını bulmuş olacağız. dört, altı, şurası altmış dört derece. F D ile D E eşit olduğu için F açısı X ise E açısı da X'tir. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen.
İç açılar ölçüleri toplamı yüz seksen derece olacağı için iki x artı altmış dört eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz on altı olur. X eşittir yüz on altıyı ikiye bölersek cevap nedir? elli sekizdir. Evet, bu sorudan sonra daha rahat çözebileceğimiz, kolayca çözebileceğimiz bir soru. Bu tip sorularda arkadaşlar hemen ilk yapmamız gereken eşit olan kenarlarda aynı sembolü, aynı işaretlemi yapmak. Düzgün beşgen dediği için bütün kenarlar eşittir. Öyleyse hepsine bir tane mavi tık atalım. C D F üçgeni eşkenar üçgen olduğu için C D'ye madem bir tane tık attıysak kenarlar eşit olduğu için bunlara da bu şekilde tık atacağız. Eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış derece olduğu için köşeleri altmış yazalım. Düzgün beşgende bir iç açı yüz sekiz derece olduğu için x artı altmış yüz sekizdir. X eşittir buradan kırk sekiz. Ondan sonra biraz kolay bir soru oldu ama arkadaşlar önemli değil. Tekrar etmiş olduk. on ikideyiz. Verilen çokgen düzgün çokgenmiş. Şöyle altını çizelim. F B A doğrusalmış. Şu bir doğru demek. Aynı şekilde E D A da bir doğrudur. Düzgün çokgen olduğu için her bir dış açısı birbirine eşittir. B'nin dış açısına x dersek D'nin dış açısı da nedir? X'tir arkadaşlar. Madem dış açı x ise iç açı nedir? yüz seksen eksi x'tir. Bunların her biri yüz seksen eksi x. Şurası da iç açı olduğu için yüz seksen eksi x. Şöyle bir dörtgende arkadaşlar içerideki şu üç açının toplamı şuradaki açı eşittir. Üçgenlerden sanırım hatırlarsınız. Şimdi bunu yazalım. yetmiş iki artı x artı x iki x eşittir yüz seksen eksi x. Eksi x'i sol tarafa alırsak üç x eşittir yüz sekiz. yüz sekizi üçe bölersek x eşittir otuz altı. Bulmuş olduğumuz bu otuz altı arkadaşlar düzgün çokgenin nesi? Bir dış açısı. Öyleyse üç yüz altmışı otuz altıya bölerek kenar sayısını bulmuş olduk. Dikkat ederseniz arkadaşlar kenar sayılarında hemen hemen hep neyi kullanıyoruz? üç yüz altmışı kullanıyoruz çünkü değişmiyor. İç açı değişebiliyor. Düzgün beşgen olduğu için her bir iç açısı yüz sekiz derece. Az önce de birkaç soruda kullandık bu bilgiyi arkadaşlar. Kenar uzunlukları da birbirine eşit biliyorsunuz. Bunları da şöyle bir işaretleyelim. Bu işaretleme bizim işimize yaradı mı? Yaradı. Nasıl arkadaşlar? A E D üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu görmüş olduk. yüz sekiz ise tepe açısı, taban açıları ne olacak? otuz altı, otuz altı olacak. Y'yi bulmuş olduk. Y eşittir otuz altı.
B C F üçgeninden de x'i bulacağız. Bakın. Şurası doksan derece ise C açısı yüz sekiz olacağı için B C F açısı on sekiz derecedir. X ise şu iki tane iç açının toplamıdır. X eşittir ne olur? yüz sekiz artı on sekizden yüz yirmi altı olur. İkisinin toplamı istendiğine göre yüz yirmi altı ile otuz altıyı toplarsak cevap ne arkadaşlar? yüz altmış iki. Evet, on dörtteyiz. Az önce ne demiştim arkadaşlar? Bu tip soruları çözerken eşit olan kenarları aynı işaretle vurgulayacağız. Bu önemli çünkü. Düzgün beşgen olduğu için bütün kenarlar eşit. Öyleyse şöyle bir tane mavi tık atalım. İçerideki dörtgen kare olduğu için karenin kenarlarından bir tanesi C D'de bir tık olduğuna göre diğer kenarlarda da aynı işareti kullanacağız. Bakın bu bizim ne işimize yaradı arkadaşlar? Şuradaki B C F'nin ikizkenar olduğunu görmüş olduk. Eğer bu işaretlemeyi yapmasaydık buradaki ikizkenarı göremeyebilirdik. Bunu yaptıktan sonra zaten iç açılan ölçülerini de biliyoruz. Kolayca çözeceğiz soruyu. Kare olduğu için bir köşesi zaten doksan derece. Düzgün beşgen olduğu için bir köşesi yüz sekizdi. Öyleyse B C D açısı da yüz sekiz. Şurası nedir? on sekizdir. Az önce bu üçgenin ikizkenar olduğunu vurgulamıştık. Öyleyse taban açıları eş olup x, x, iki x artı on sekiz eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz altmış iki. ikiye bölersek nedir x buradan? seksen bir derecedir. Düzgün beşgen olduğu için yine arkadaşlar şöyle kenarları aynı sembolle işaretleyelim. A D köşegeni çizersek A D ile A C'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Niye arkadaşlar? Bakın şu üçgenler aynı üçgen. yüz sekiz, yüz sekiz kenarları zaten işaretlemiştik. A C ile D F'nin eşit olduğu soruda verilmiş. Bakın. Öyleyse A D ile de D F'nin olmak zorunda, eşit olmak zorunda. A C D F eşit olduğu için otomatikmen karşımıza bir tane ikizkenar üçgen çıkmış oldu. Şimdi biraz burada dikkatli hareket edelim arkadaşlar. E açısı yüz sekiz derece olduğu için A E ve D E de eşitti birbirine. Bu ikizkenar üçgen. Dolayısıyla taban açıları otuz altı otuz altı olacak. Şuradan devam edelim yoksa karışacak arkadaşlar. Şurası A, şurası D, şurası F. A D ile D F'nin eşit olduğunu bulmuştuk. Şu açı kaç derece arkadaşlar? Bakın az önce şurayı otuz altı bulduk. Burası zaten verilmiş. İkisini toplarsak yetmiş derece. A D F üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşit olup burası yetmiş ise geriye kaç derece kaldı arkadaşlar? yüz on, elli beş, elli beş. Tam şurası ne oldu? elli beş oldu. Orası ne? otuz altı artı x eşittir elli beş. Buradan da x nedir? elli beş eksi otuz altıdan on dokuz derecedir.
Az önce bunun çok benzerini çözmüştük arkadaşlar. Aynı tarzda çözeceğiz. Ne demiştim? Eşit olan kenarları mutlaka aynı sembolle şöyle vurgulayacağız. Bu çok önemli. Kare olduğu için içerideki karenin kenarlarına da bir tane mavi tık atmamız lazım. Kare olduğu için bütün köşeleri nedir? doksan derecedir. Düzgün altıgen olduğu için bir iç açısı yüz yirmi derece. Öyleyse şurası ne olacak? D açısı doksan olduğu için yüz yirmi olmalı burası. doksan artı otuz, yüz yirmi olduğu için burası otuz derece olacak. İşaretlediğimiz için G D ile D E birbirine eşit. Dolayısıyla G D E üçgeni ikizkenar üçgen, tepe açısı otuz derece. Öyleyse bu üçgenin taban açıları nedir? yetmiş beş, yetmiş beştir. Kare olduğu için şu G köşesi de H G D doksan derece. Şu üç açı doğru açıyı oluşturur. Çünkü şurası bir doğru parçası. Öyleyse x artı doksan artı yetmiş beş eşittir yüz seksen. Buradan da x eşittir nedir? on beş derecedir. Az önce neredeyse bunun aynısını çözdük arkadaşlar. O yüzden çok uzatmayacağım. C F ile F C'nin eşit olduğu verilmiş. A ile C'yi birleştirirsek A C ile C E eşit olduğu için F C ile A C eşit hale geldi. Burada bir tane ikizkenar üçgen karşımıza çıktı. Yani şurasıyla şurası nedir? Birbirine eşittir. Düzgün beşgen olduğu için şurası yüz sekiz derece. Zaten A B ile B C eşit. Şurası da otuz altı derece. Deminden de yaptık arkadaşlar birkaç tane soruda. Şu iki köşenin eşit olduğunu vurgulamıştım. İkisinin toplamı x'i verecek bize. X eşittir yirmi altı artı otuz altıdan x eşittir altmış iki derecedir. Az önce çözdüğümüz sorulara benziyor arkadaşlar. Düzgün beşgen E C ile A F eşitmiş. Bunu şöyle kırmızıyla vurgulayalım. Düzgün beşgen olduğu için E D, D C, A B, B C'ler eşit. B açısı yüz sekiz, D açısı da yüz sekiz. Öyleyse A ile C'yi birleştirirsem arkadaşlar bu uzunluk E C'ye ne olur? Eşit olur. Çünkü gördüğünüz gibi şu iki üçgen aynı üçgen A B C ile E D C. Bu durumda bakın A C ile A F eşit hale geldi. A C F nedir? İkizkenardır. Şuraların zaten otuz altı olduğunu az önceki sorularda da bulduk. Şurası da otuz altı. otuz altıdan on dördü çıkardığımızda şurası yirmi iki derece. Şurası da otuz altı dereceydi arkadaşlar. Şimdi bakın ikizkenar üçgenin tepe açısı yirmi iki derece. X'i bulmak için A C F ikizkenar üçgenine odaklanalım. Bu üçgenin taban açıları zaten birbirine eşit olacak.
yüz seksenden yirmi ikiyi çıkarırsak yüz elli sekiz derece şu iki açının toplamı. yüz elli sekizi ikiye bölersek yetmiş dokuz derece şu açılar. Şu köşe otuz altı artı x olduğuna göre otuz altı artı x'i neye eşitleyeceğiz? yetmiş dokuza eşitleyeceğiz. Buradan da x nedir? kırk üç derecedir. Evet, on dokuzdayız. on dokuz ve yirmi katlama soruları arkadaşlar. Buraya kadar öğrendiğimiz bilgileri kullanabileceğimiz güzel iki tane soru. on dokuz ve yirmi. Son iki tanesi de daha önceden çözdüğümüz tarzda ama çözeceğiz. Çünkü konuyu tekrar etmiş olacağız. Düzgün beşgen olduğu için arkadaşlar bütün iç açıları yüz sekiz derece. Öyleyse şöyle köşelerin birkaç tanesine yüz sekizi yazalım. Önce burada şunu vurgulayalım arkadaşlar. A B F üçgeni B F boyunca katlanıldığında elde edilen üçgenle A B F üçgeni aynı üçgendir. Yani A B F açısı neyse F B A üssü açısı da odur. Aynı şekilde A F B açısı ile B F A üssü açısının ölçüsü de birbirine eşittir. A B C açısı yüz sekiz derece. Düzgün beşgenin bir köşesi. Şurası elli dört ise A B A üssü elli dört olmalı. Bunların eşit olduğunu söylemiştik. Öyleyse yirmi yedi, yirmi yedidir bu açıların ölçüleri. A açısı zaten yüz sekizdi. Öyleyse şu F köşesinin ölçüsünü bulabiliriz A B F üçgeninden. İkisinin toplamı yüz otuz beş. Öyleyse şu köşeye kaç derece kalır arkadaşlar? kırk beş derece kalır. Şurası da kırk beş derece. A F E doğrusal olduğu için x nedir? X artı doksan yüz seksen olması gerektiği için x eşittir doksan derecedir. Arkadaşlar bu tip sorularda tüm mesele katlanılan şekille onun izi aynı şekildir. Unutmuyoruz. İşin püf noktası burası. Düzgün beşgen olduğu için şu açı yüz sekiz derece. Şurası da yüz sekiz derece. A B H, B H boyunca katlanılarak şu üçgen elde edildiğine göre az önce söylemiştim arkadaşlar. Şu A açısı ile şuradaki açı nedir? Birbirine eşittir. A açısı yüz sekiz derece ise bunun izi olan şurası da yüz sekiz derecedir. Aynı şey şurada da var arkadaşlar. Bakın C açısı yüz sekiz derece ise B F boyunca katlanıldığı için şurası da yüz sekiz derecedir. Burası tam açı olduğu için üçünün toplamını üç yüz altmış eşitleyeceğiz. yüz sekiz artı yüz sekiz iki yüz on altı artı x eşittir üç yüz altmış.
İkisinin farkını alırsak cevap nedir? yüz kırk dört derecedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zoru gibi duruyor ama inanılmaz kolay. Burada tüm mesele temel bilgilere hakim olup katlanılan şekille önceki şeklin aynı olduğunu bilmek. Evet, sonraki soru biraz kolay olmuş ama arkadaşlar olsun, çözelim. Tekrar etmiş oluruz. Düzgün beşgende bir iç açı yüz sekizdi. C D D E eşit olduğu için şurası otuz altı otuz altı olacak. Aynı şey şurada da var. yüz sekiz, otuz altı, otuz altı. Çünkü bunlar hep eşit. Şu köşe yüz sekiz derece olacağı için x eşittir otuz altı. Düzgün altıgen, öyleyse şöyle bir işaretleyelim. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi dereceydi. Şöyle yüz yirmileri yazalım. A B C ikizkenar üçgen, öyleyse şurası da alfa. iki alfa eşittir altmış. Burası yüz yirmi olduğu için alfa eşittir otuz. Şuradan devam edersek şurası da otuz. Bakın arkadaşlar şurası da otuz. Şu köşe ne olmalı? yüz yirmi olmalı. İkisinin toplamı altmış olduğu için beta nedir? altmıştır. Buradan da alfa artı beta ne olur? Toplarsak doksan derece olur. Böylece çokgenlerle ve düzgün çokgenlerle ilgili karşımıza çıkabilecek olan temel düzeyde birçok soruyu çözdüğümüzü düşünüyorum. Bunları çözdüğünüzde arkadaşlar bu konuda pek eksiğinizin kalacağını zannetmiyorum. Tabi geometride sınır yok. Bol bol çözmek lazım. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada Ali Hocanızı takipte kalmayı unutmayın.